Herkese merhaba arkadaşlar. Gene farklı bir test videosu ile karşınızdayız. Sizler için bu testte farklı kalibre mühimmat kullanan tabancanın hız testlerini inceleyeceğiz. Testi yaparken her bir silahımız ile üç adet mermi atıp ortalamalarını alacağız. Buradaki modellerimizin kimi tek, kimi ise çift tetik hareketine sahiptir. Tek hareketli sistem bin dokuz yüz on bir modellerimizde olduğu gibi horoz düşünce kapak geriye çekilmeden kendisini kurmaz. Çift tetik hareketi ise horoz düşünce kendisini tekrar kurar ve kapağı geri çekmeden kurulu bir vaziyette tetik yardımı ile tekrar ateşlemeye müsaade eder. Şimdi ilk olarak dokuz milimetre mühimmat kullanan Yavuz on dört ailesinden Yavuz on dört Xtreme modelimiz ile üç adet atışa başlıyoruz. üç adet atışı gerçekleştirdik. Değerleri ekranda sizler de bizler gibi takip ettiniz. Ortalama hız değeri üç yüz altmış bir nokta altı metre bölü saniye. Metre bölü saniyeden kasıt genel itibariyle mermilerin hızları metre bölü saniyeden ifade edilmesi gerekiyor. Çünkü çok hızlı bir şekilde hareket ettiği için çekirdek bir saniyede ne kadar yol aldığını ifade etmek için kullanılan bir terim. Sıradaki tabancamız bin dokuz yüz on bir Klasik modelimiz. Bu modelimiz kırk beş kalibre mühimmat kullanmaktadır. Şimdi beraber atışlarını gerçekleştirip ekrandan değerlerini hep beraber görmüş olacağız. Ekranda görmüş olduğunuz sonuçların ortalama hız değeri iki yüz otuz nokta altı metre bölü saniye çıktı. Sıradaki tabancamız Yavuz on üç Defender. Bu tabancamız yedi altmış beş milimetre mühimmat kullanmakta. Şimdi üç adet atışa geçiyoruz. Sizlerin de ekranda takip etmiş olduğu gibi üç adet atışımızın ortalama hızı iki yüz yetmiş sekiz nokta altı metre bölü saniyedir. Farklı kalibrelerin hızlarını size göstermeye çalıştık bu videomuzda. Her kalibre için farklı değerler elde etmiş olduk. Bunun sebebi mermi kalibrelerindeki barut miktarı ve çekirdeğin çapıyla orantılı bir şekilde değişim göstermekte. Bizleri izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim.